Merhabalar arkadaşlar. Bugün on bin kupa oldum ve Stu'yu alacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar video çekme çok gerçekten Stu'yu aldım yani. Oy ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Ama Stu'yu alıyoruz bugün. on bin kupada oldum. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Stu'yu aldım. Gerçekten çok mutluyum. Stu. Kuzenlerimin arasında galiba tek bende yok. Çok heyecanlıyım. on birde on bir oldu arkadaşlar. on birde on bir oldu. Ve evet arkadaşlar, on bin kupa oldum. Hadi hayırlısıyla Stu'da. Sıfır. Arkadaşlar bay bay. Kapatamıyorum ya. Hadi. Ben de